Beyzbol topuna yukarı doğru e, yol alacak şekilde vuruluyormuş. Topun maksimum yüksekliğe ulaşması için üç saniye geçiyorsa topun ilk hızını ve maksimum çıkış yüksekliğini bulun demiş. Maksimum yükseklikte hızı sıfır o bir anlığına ve ilki soruyor. üç saniyede buraya çıkmış. O zaman V son yani sıfır eşittir V ilk V ilk artı A T'den A'sını hızına ters yönlü olduğu için dokuz nokta seksen çarpı T'si de üç. O zaman V ilk eşittir yirmi dokuz nokta dört metre bölü saniye. E, maksimum çıkış yüksekliğini bulun demiş. Yani bu uzunluğu istiyor. E, çıkış süresi ile iniş süresi aynı hava direnci olmadığı için. O zaman buradan bir bölü iki G T kareden dört nokta dokuz çarpı üç saniyenin karesi yani H eşittir kırk dört nokta bir metre.